Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türk kahvesi yapacağız. Yani bilmeyenler için bilmeyenlere öğreteceğim Türk kahvesini. Bu arada ben şekersiz yapacağım. Şimdi Türk kahvesi için ben şöyle bir makinemiz var. Kahve makinesi. Böyle göstereyim. Böyle. Şimdi sizlerle birlikte bu makinede yapacağım. Bu makineniz yoksa cezvede de yapabilirsiniz. Şimdi kahvemi açıyorum. Açamadım. Ugh. Arkadaşlar açamadım. Açıp geliyorum. Arkadaşlar normalde bunun kaşığı da oluyor ama ha burada. Kilidi sandım. Böyle onun kaşığıyla kaç kişilik kahve yapacaksam, yani kaç kişiye yapacaksam o kadar kaşık kahve alıyorum. Şöyle. Böyle. Bir kişilik yapacaksam bir tane koyacağım. Yani ben zaten bir kişilik yapacağım. Anneme yapacağım. Öyle. Şimdi şöyle ne kadar kahve istiyorsam o kadar bardak su koyuyorum. Yani yine kaç kişiye yapacaksam o kadar kahve, ay, o kadar su koyuyorum. O kadar şeyim karıştı ki. Çok acele ediyorum. O kadar kaşık, ay o kadar, ay arkadaşlar. Ee, ne kadar kahve yapacaksam, yani kaç bardak kahve yapacaksam o kadar bardak su koyuyorum yine kahve gibi. Şimdi karıştırıyorum. Bu arada arkadaşlar bu Türk kahvesi şeyi. Yani Türk kahvesi yapıyorum. Onu bir söyleyeyim de. Karıştırıyoruz. Ama bayağı bir karıştırmamız lazım. Şöyle pütür pütürlüğü gidene kadar karıştıracağız. Öyle daha güzel oluyor çünkü. Arkadaşlar ya burnum tıkalı. Karıştırıyoruz. Ah, gözüme girdi. Bayağı bir yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber sunum da yapacağız. Evet yeter bu kadar. Şimdi kahvemi pişireceğim. Fişini takıyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar. Şurası yanıyor, tamam mı? Beyaz yanıyorsa daha pişmiyor ama bunu koyacağız şimdi, tamam mı? Alıyoruz kaşığı. Şimdi bunu güzelce oturtuyoruz. Sonra şuraya bir tane basıyoruz. Kırmızı oluyor ya bu. O zaman pişiyor demektir. Tamam mı? Anladın mı? Aa, anlayın yani. Bir zahmet.
Şimdi şöyle tatlış tatlış bardaklarım var. Onların içine dolduracağım suyumu. Tamam mı? Tamam mı? Allah'ım yarabbim. Çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar makine şu an pişiriyor. Dıt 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 böyle ses çıkartacak alarm gibi. O zaman kahve pişmiştir, alıyorsunuz. Zaten göstereceğim. Şöyle iki tane Dubai çikolatası koyuyorum. Böyle. Bir de kendime karam koyuyorum. <laughs> Böyle. Ötüyor böyle. Sonra biraz bekliyoruz. Alıyoruz. Sonra da kahvemizi güzelce dolduruyoruz. Bakar mısınız? Köpüklü köpüklü. Çok güzel. Ellerime sağlık maşallah. Fişi çektim. Böyle sunum yapacağım şimdi anneme. Bakalım beğenecek mi? Bakalım. Ama şu an size annemin eline yok. Ne yapayım biliyor musunuz? Şimdi. <laughs> Burada durun. Aa, duramıyorsunuz. Bir dakika. Geliyorum arkadaşlar. Alayım tepsimi.
Eğer çocuğu gidip oraya bıraktığını öğrendiyseniz siz polis memuru olarak oradaki en yakın karakola gidip çocuğu bulamayacak durumda mısınız ya?
Şapkamı alacağım.
Şiş var mı?
Yapmayın Allah aşkına. <laughs> Siz telefonunuza bakar be.
Geldim.
Ben şapkamı alacağım.
Bak sana Dubai çikolatası getirdim Mert.
Versene onu. Ben de istiyordum.
Böyle.
Ben yaparsan.
Görüşürüz. Görüşürüz yap.
Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs>
Sinefyoma da görüşürüz.
Bay bay. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.